Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size zorkun tava yapacağım. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Malzemelerimiz domates, yeşil biber, kuşbaşı etimiz var, sarımsak ve baharatlarımız var. Malzeme listemizi aşağıdaki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Fırın tepsimizin üzerine güzelce tuz ilave edelim. İlk olarak. Daha sonra kuşbaşı etlerimizi tepsimize güzelce yayalım. 500 gram kuşbaşı etimiz var. Etlerimizi güzelce yayalım. Etlerimizin üzerine birazcık tuz ve baharat ilave edelim. Toz biber ve pul biber kullanıyorum. Siz isteğinize bağlı az veya çok kullanabilirsiniz. Ama bu tavanın özelliği de acılı olması ve baharatları olması. Daha sonra küçük küçük doğranmış yeşil biberlerimizi ilave edelim. Ve küp küp doğradığımız domateslerimizi de biberlerimizin üzerine güzelce yayalım. Bu tavamızın özelliği bir salça ve sıvı yağ kullanmayacağız ve su da ilave etmeyeceğiz. Domatesin suyuyla pişecek. Ve düzleyelim güzelce domateslerimizi de ve bir baş sarımsağımız vardı. Yayalım güzelce. Ve birazcık da tuz ilave edelim tekrar. Yine baharatlarımız var olmazsa olmazı. Toz biber, pul biber ve kimyon ve karabiber de ilave ediyorum. Ve 100 gram kadar da küp küp doğranmış kuyruk yağlarımız var. Tepsimize yayalım. Zorkun tavamızı önceden ısıtılmış 200 derece fırında pişirelim.
Zorkun tavamız pişti, hazır. Görüntüsü harika, mükemmel. Lezzeti de bir o kadar mükemmel, harika. Sunum testimize geçelim isterseniz. Ve yanında olmazsa olmazı el yapımı pidelerimiz var. Nar gibi kızardı. Bu pideyi ve bu tavayı Zorkun'da yemek vardı ama maalesef biz gidemiyoruz. Ve etleri lokum gibi pişmiş, dumanı üzerinde sıcacık. Kokusu da bir o kadar harika. Ve her yeri güzelce eşit pişmiş. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.